Günahlarım arttı ey dede sultan, ulu dergahına varasım gelir, varasım gelir. Mansur gibi canım bir hiçe sahip, Mansur gibi canım bir hiçe sahip, yüce divanına ey dost durasım gelir. Mansur gibi canım bir hiçe sahip, Mansur gibi canım bir hiçe sahip, yüce divanına ey dost durasım gelir.
Ben Cemal Uludağ. <clears throat> 2009'da biz buraya geldiğimiz zaman, ses veriyor mu? 2009'da geldiğimiz zaman buralar yıkık, virane şeklinde, kuşlar girip çıkıyor, buralar berbat durumda. Ben düşüncemi şöyle açıkladım. Eğer 2010'da buraya bu vaziyette gelmem, burayı onarma kararını kafamda canlandırdık. Şimdi buraların yemekhaneleri, efendim mutfağı, bir takım işte hizmet verecek şekle getirdik. Elektrik yoktu, elektriği bağlattırdık. Yol yoktu, yolu bağlattırdık. Proje çizdirdik. Efendim onarımla ilgili Kütahya Bölge Müdürlüğü'nden, Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nden geçirdikten sonra Eskişehir Anıtlar'dan Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne aksattık. Sağ olsun orada bizi bayağı geri çevirmediler. Bugünkü durumda bu onarıma girmiş 440 bin liralık bir ödenek ihale edildi. Müteahhit devam ediyor. Şimdi burada bizim gayemiz burayı böyle bırakmamak. Burada biz vakfı kurduktan sonra buralarda yemekhaneler, misafirhaneler, konaklama yerleri yapmamız. Burada arazi alıp vakıfa bırakacağız. Vakıf bu araziyi ekip biçen bekçi, kalacak bekçi kendini burada korumak şekliyle, geçimini burada sağlamak şekliyle böyle bir olanak sağlamayı düşünüyoruz. Sağ olsun bize yardım eden İbrahim Yiğit milletvekilimiz ve eski bugünkü Kültür Bakanımız Ertuğrul Günay, Kaymakam, efendime söyleyeyim Afyon Valisi, Belediye, Döğer Belediye Başkanı bize bayağı yardımcı oldu. Devlet bize bu anda yüreğini açtı. İnşallah bunu devam ettirecek. Devlette daha çok taleplerimiz olacak. Gelecek 2013-2014'te burayı turizme açma düşüncesindeyiz. İnşallah yolumuz açık olur. Devlet de bu verdiği sözlerden geri caymaz. Şölenlerimizi, ziyaretlerimizi asırlar boyu devam ettireceğiz. Teşekkür ederim.
Iğdır dede, Iğdır dede.
Herkese çok teşekkür ederim. Ben Hıdır Demir. Güzel bir organize oldu. Gerçekten halka, bütün halka çok teşekkür ederiz. Güzel bir, bu sefer çok daha güzel organize olduk. Daha çok da bundan sonra daha da çok olacağız. Hepimize çok güzel oldu. Hepinize teşekkür ederim. Kusura bakmayın biraz heyecanımdan dolayı. <laughs> Biraz da yoruldum. Koşa koşa geldim sizi görünce. Peki buyurun.
Başkana da
Hasan Emin de
Başkanım buyurun, sizin de görüşlerinizi alalım.
Teşekkür ederim efendim. Ben Kütahya Hacı Bektaş Veli Kültür Derneği Başkanıyım. Bu organizasyonu tertipleyen dedelerimiz, dernek başkanlarımız ve vakıf başkanlarıma çok teşekkür ederim. Emeği geçen herkese teşekkür ederim. Herkese saygılar sunarım. Biz Kütahya Hacı Bektaş Veli Derneği olarak burada 1970'li yıllarda başlayan törenlerin hiçbirisini aksatmadık ve bundan sonra da bu tür organizasyonlara destek vermeye, desteklemeye ve yardımcı olmaya devam edeceğiz. Hepinize saygılar sunarım.
bizim Hasan amca buranın emektarları.
Buyurun Hasan amca.
Hasan amcayı bir dinleyelim.
Buraya emek verenlerin hepsine Afyon Döğer Köyü'nden İsmailoğlu Hasan Aytar. Buraya emek verenlerin hepsine saygılar duyarım, severim, saygıyla anarım. Şimdi buranın en iyi mesela buralara hizmet veren bir şahısım, 71 yaşındayım. Bu kubbelerin, bu civa yani burada olan bütün çeşmelerin gelmesine, nasıl burada ne hizmet varsa bunların hepsinde iyi ve kötü az çok yardım etmişindir. Yani benden yana sağlık helallar olsun. Buranın böyle bu kalmasına, veren olmamasına sebep benimdir. Allah'a büyük söylemeyeyim. Yani işte yani nasıl anlatayım? Bu milletin hepsine, bu cemiaya, bu Alevi zümresine, yani Sünni zümresine hepsine saygı duyarım. İnsan olanların hepsine saygı duyarım. Saygılarımla hoşça kalın cümleten. Buyurun.
Evet, biz de Barış TV olarak sizlere teşekkür ediyoruz. Siz sağ olun, var olun. Ben bir soru soracağım başkanım. Bu yapı, şu an gördüğümüz bu yapı takriben kaç tarihinden beri böyle ayakta veya restore gördü mü?
Yapının tahminen 230 yıl gibi, 250 yıl gibi. Ama bu türbenin 840 yıllık burada
İkametgahı var.
İkametgahı var. Bu türbe eski bir türbe. Yani Hacı Bektaş'tan yetkisini aldıktan sonra gelip burada Türklüğü ve İslam'ı yaymak için buralarda mücadele veren canlardan bir tanesidir. Burada baktığın zaman Karacaahmet, Sucedin Efendi, Taptık, Pir Hüseyin, Seyit Sultan Cemal bu bölgelerde görev almışlar. O eski dönem, o dönemlerde buraların tümü Alevi felsefesini savunan toplum.
Anadolu'ya dağılan pirlerimiz dedi.
Ama asimile edile edile bu hale gelmiştir. Şimdi bu döver, bu bölgeler dediğin zaman temeline indiği zaman bunun ya köklerinde Hristiyanlık vardır ya da Alevilik felsefesini dışlamış insanlardır. Yani burada başka bir köken arama. Ya Hristiyandan ya da Türkmen boylarından asimile edilerek bu hale gelen Sünni kesimi vardır.
Evet. Biz teşekkür ettik.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Allah hizmetinizi, dualarınızı, lokmalarınızı kabul etsin.
Teşekkür ederim. Elinize ayağınıza sağlık.
Baliç TV olarak sizlere yaşam boyu böyle üretkenlik, birliktelik diliyoruz.
Sağ olun, var olun, var olun.
Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim. Biz hayatta olduğumuz müddetçe biz koşacağız. Bizden sonradakiler de inşallah bu yolu takip edecektir. Buraları işte 3-5 sene içinde turizme açacağız.
Evet canlar, bugün bu diyardan canlarımıza söyleştik. Tüm canlarımıza sevgi saygımızı arz ediyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın.
Bir vatandaş.
Ben Cafer Doğan, İstanbul Kartal'dan hizmet için gelmekteyim. Tabii Seyit Sultan Türbesi'ne ve derneğine, vakfına aslen ben şunu teşekkür etmek istiyorum. Bizleri bugünü burayı gösteren büyüklerimize, vakfı kuran sayın dedemize, başkanlarıma ben nacizane çok teşekkür ediyorum. Gelen canlara, hizmetlerinden, katkılarından çok çok teşekkür ediyorum. Sizlerin de ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ediyorum.
Sağ ol, var ol. Ayağına sağlık.
Teşekkür ettik.